Emek Sakarya Barosu'nun en öncelikli değeri. Dolayısıyla kamu avukatlarının eşit işe, eşit ücret yönündeki haklı taleplerinin yanında olmak bizim boynumuzun borcu. Bu bağlamda da komisyon başkanımız kendilerinin hazırlamış oldukları basın açıklaması metnini kamuoyuyla paylaşacak, basın emekçileriyle paylaşacak. Biz de hem yönetim kurulumuz hem de baromuzun hepsinin emeğin yanında olduğunu bir kez daha vurgulamak suretiyle sözü ona bırakıyoruz.
Hı hı. Öncelikle Baro Başkanımıza, yönetim kurulu üyesi ve bütün meslektaşlarıma e, teşekkür ediyorum. Konuyla ilgili olarak e, tüm Türkiye'de eş zamanlı olarak e, başlatılan e, bir e, basın açıklaması bu. Ben e, açıklamamıza başlıyorum. Sözümüz var. Kamuda çalışan avukatlara iki bin on dokuz senesinde yargı reformu strateji belgesinde Sayın Cumhurbaşkanı tarafından şu ifadeler kullanılarak söz verilmiştir. Kamuda görev yapan avukatların farklı statülerde çalışmaları, denetimleri, mali ve özlük hakları ile ilgili konuların yeniden düzenlenmesi gerekiyor. Maaş ve özlük haklarının yetersiz olması sebebiyle kamuda avukat çalıştırmak güç oluyor. Statülerini ve özlük haklarını yeniden düzenleyerek kamuda görev yapan avukatların sorunlarını çözüyoruz şeklindeydi. İnsan Hakları Eylem Planı'nın uygulama takviminde savunmanın güçlendirilmesi ve avukatlık hizmetlerinde kalitenin arttırılması başlığı altında kamu avukatlarının çalışma esaslarına ve özlük haklarına yönelik iyileştirme yapılacağı, sorumlu kurumun Hazine ve Maliye Bakanlığı olduğu ve iki yıllık ve bu konunun düzeltilmesiyle ilgili iki yıllık bir süre öngörüldüğü belirtilmiştir. Dönemin Adalet Bakanı Sayın Abdülhamit Gül tarafından iki bin bir, iki bin yirmi bir senesinde meclis kürsüsünden kamu avukatlarının çalışma esaslarına ve özlük haklarına yönelik çalışma yapacağız ifadeleri kullanılarak kamu avukatlarına söz verilmiştir. Adalet Bakanı Sayın Bekir Bozdağ tarafından iki bin on altı senesinde katıldığı bir televizyon programında program moderatörüne yönelik kamuda çalışan avukatları kastederek sizin dediğiniz rakamın çok çok daha üstünde devlete, hazineye kazanç sağlıyorlar. Devletin cebinden çıkması gerekeni çıkartmıyorlar. Devletin cebine girmesi gerekenden fazlasını devletin cebine koyabiliyorlar e, şeklinde ifadede bulunmuştur. Bakanlık olarak e, kendimizi sorumlu görüyoruz. Adalet Bakanlığı kamu avukatlarının hakkını, hukukunu korumada kendini vazifeli görüyor. Onların özlük haklarının iyileştirilmesi gerektiğine biz de inanıyoruz ifadesi kullanılmıştır. Sayın Bekir Bozdağ iki bin yirmi üç senesinde katıldığı bir başka televizyon programında ise kamu avukatlarının sorununu ben yakinen biliyorum. Gerçekten onlar emekleriyle mütenasip bir gelire sahip değiller. Ortada e, bir iyileşme e, ihtiyacı var. Sayın Cumhurbaşkanımızın da kamu avukatlarının durumlarının iyileştirilmesi konusunda kendisinin de talimatı var ifadelerini kullanarak kamuda çalışan meslektaşlarımıza söz vermiştir. Tüm bu sözlere karşılık bugün kamuda çalışan avukatlar adına bizlerin de bir sözü var diyoruz. on yedi yıl önce hakim ve savcılara aynı mali, aynı mali haklara sahip olan kamu avukatları gelinen noktada eğitim düzeyinin daha yüksek olduğu mahkeme yazı işleri müdürü, eğitim düzeyinin eşit olduğu hakim ve savcı maaşından çok daha e, düşük bir maaş karşılığında yüksek mesleki sorumluluk e, ve ağır bir iş yükü altında çalışır hale gelmiştir. Sayın Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın da belirttiği gibi kamuda çalışan meslektaşlarımızın hazineye katkısı talep ettirme, ettikleri iyileştirmenin kat kat üzerindedir. Kamuda çalışan avukatlar hazineye bir yük değildir. Kamu avukatları bin dokuz yüz kırk üç yılından bugüne dek altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun avukatlık hizmetleri sınıfı kapsamında Cumhuriyet savcıları gibi kamu gücünü temsil etmekte, yargı önünde yürütmenin temsilciliğini yapmakta, davalarda devleti savunup devlet yararını korumak için çalışmakta, idarenin iş ve işlemlerinin hukuka uygun olması ve kamu idarelerinin e, ve kamu hizmetlerinin hukuki anlamda güvenilirliğinin sağlanması için çaba sarf etmektedir. Bu çabaya karşılık olarak maalesef Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Adalet Bakanlarınca tespit edilen sorunlar çözülmemiş, verilen sözler tutulmamış, kamu avukatlarının mali ve özlük haklarına yönelik bir iyileştirme yapılmamıştır. Verilen sözlerin üzerinden seneler geçmiş, yargı reformu kapsamında altı yargı paketi çıkarılmış fakat kamu avukatlarının özlük haklarına dair hiçbir düzenleme yapılmamıştır. Önümüzdeki günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulacak olan yedinci yargı paketinde de kamu avukatlarına yer verilmemiştir. Kamuda çalışan, hı?
Bugün geçti.
Bugün geçti. Artık bugün de geçti.
Bugün geçti.
Kamuda çalışan meslektaşlarımızın ana sorunu yedi sene önce Sayın Bekir Bozdağ'ın da belirttiği gibi kamu avukatlarının vekili olduğu idarenin teşkilat yapısına entegre edilmesi, yeknesak bir teşkilat yapısının bulunmamasıdır. Bu sorun ancak tüm kamu avukatlarının tek çatı altında toplanması, iki bin sekiz yüz iki sayılı Hakimler ve Savcılar Kanunu'nda olduğu gibi kendi teşkilat yasalarına sahip olmaları ile çözülebilecektir. Kamuda çalışan meslektaşlarımızın kendi teşkilat kanunları ile tek çatı altında toplanmaları kapsamlı bir mevzuat değişikliği gerektirdiğinden gelinen bu aşamada mali hakların düzeltilmesi bir nebze olsun yaralara merhem olacaktır.
Kamuda çalışan meslektaşlarımız imtiyaz değil itibar istemektedir. Bu sebeple öncelikle kamuda çalışan meslektaşlarımızın ek göstergeleri beş bin dört yüz ek gösterge rakamına yükseltilmeli, özel hizmet tazminatı ve ek ödeme oranları arttırılmalı, altı yüz elli dokuz sayılı kanun hükmünde kararnameye yirmi bin gösterge rakamın üzerinden ödenecek bir ek tazminat maddesi eklenmeli, emekli olacak meslektaşlarımızın hakları da gözetilerek yirmi bin ek gösterge rakamı üzerinden ödenecek ek ödemelerin Emekli Sandığı Kanunu'na da eklenmesi, vekalet ücretinin tamamının avukatlık kanunu gereğince avukata e, ait olması gerektiğinden tavan uygulamasına da acilen son verilmesi gerekmektedir. Kamuda görev yapan tüm meslektaşlarımızın adına e, ortak basın açıklaması metnine katılan barolar olarak verilen sözlerin takipçisi olacağımızı e, ilan ediyoruz.
Eyvallah.
<laughs>